Merhaba, bu videoda 2024'te bakışımı, seçim öncesi ve seçim sonrası stratejimi, kafamda oluşturduğum stratejiyi anlatmaya çalışacağım. Ama çok büyük bir ihtimalle bu strateji boşa da çıkacaktır. Çünkü burası Türkiye, 5 dakikada değişir bütün işler. Bir tane karar alınır. Bütün stratejiyi baştan kurmak gerekir. Ama şu anki son mevcut haliyle seçime girerken ne durumdayız, seçimden sonra ne bekliyorum gibi konuları ele alacağım. Ve fikirlerimi paylaşacağım. Son zamanlarda portföyün %50'sini para piyasası fonuna koyduğumu söylemiştim. Bunun sebebinden bahsedeceğim. Hemen başlayabiliriz açıkçası. Şimdi birincisi aslında geçmişte biz, yani şu an ülkemizde yüksek enflasyon devam etmekte. Hatta Şubat ayı enflasyonda beklenenin çok üstünde geldi. Ve geçmişte biz bir enflasyon rallisi adı verdiğimiz bir ralli yaşamıştık özellikle geçen sene. Ama bence bu rallinin ismi biraz yanlıştı. Bu rallinin adı enflasyon rallisi değil, bence daha çok getiri arayışı rallisiydi. Çünkü şöyle bir şey var. Ülkede %100 enflasyon var. Siz işte borsaya paranızı koyarsanız %80 para kazanacağınızı düşünüyorsunuz. İşte dolara yatırırsanız dolar işte sabit tutulmaya çalışılıyor. Ülkede para kazanamıyorsunuz. İşte mevduatı koymaya çalışsanız mevduat oranları çok düşük vesaire vesaire bir yıldı. İşte yurt dışında arayışa gitseniz hem döviz nedeniyle çok bir para kazanamıyorsunuz döviz yerinde saydığı için, hem de yurt dışı piyasalar da pek iyi bir durumda değildi. Vesaire vesaire derken insanlar mecbur olarak paralarını borsada değerlendirmeye çalıştı ve borsada da çok ciddi getiriler elde ettik. Geçen sene işte benim kendi portföyüm %140 civarında bir getiri sağlamıştı. Endekste zannedersem %80 civarlarında bir getiri sağlamıştı. Burada yazdım mı hatırlamıyorum ama öyle bir şey olması lazım, yüzde olması lazım. Bu sene ise yine enflasyon mevcut ama bu senenin farklılığı bence şu. Hem döviz artık, yani bu tabii herkes için farklı düşüncelere sahip olabilir ama serbest bırakılmış durumda. Şu an reel olarak TL değer kazansa da yaklaşık her ay işte 1 lira kadar bir dolar kurunda bir artış görüyoruz. <clears throat> Açıkçası ben serbest bırakıldığını düşünüyorum. O taraftayım. Farklı düşünen olursa da bir şey diyemem. Onun dışında mevduat getirileri şu an %50'lere gelmiş durumda. Hatta işte para piyasası fonuna falan yatırdığınızda bunun biraz daha üzerinde bir getiri sağlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla öyle bir getiri şansı da var. İşte atıyorum Ben çok şey desteklemesem de işte kripto piyasası şu an çok hareketli. Orada getiri arayışına girebilirsiniz. Ayrıca tabii Borsa İstanbul'da da bir getiri arayışı var. Şimdi bu mevduat getirisi bence çok önemli. Niye önemli? Çünkü %50-55 civarı bir mevduat getirisinin olduğu yerde işte geçen videoda ben mesela hedef fiyat incelemesi yapmıştım. Tabii hani gerçek hesaplarla değil de ortalama işte hızlıca bir kanıya varmak için belli hesaplar yapmıştım ve genelde mesela hesaplar %60, %70 gibi getiri potansiyelleri etrafında çıkıyor. İşte aracı kurumların mesela model portföylerine bakarsanız oradaki getiriler de böyle. Yani 2x'lik bir getiri mesela çok söz konusu değil. Genelde işte maksimum %80'lere falan gelen bir şey potansiyel getiri söz konusu ve bunlar potansiyel getiri, kesin getiri değil. Ama bir de karşısında bunun kesin olarak %50-55 para kazanabileceğiniz bir getiri şeyi var, durumu var. Dolayısıyla bence hani o riski almak yerine gidip mevduata para koymak özellikle çok fazla risk almak istemeyen yatırımcı için, yüksek meblağlar yöneten işte yatırımcılar için çok makul gözüküyor. Yani tabii ki de birçok konuda farklı düşünebilirsiniz ama en azından hani ben mesela şey düşüncesinde olan bir insanım. Ne olursa olsun bir kahvemi içeceğim. Ne olursa olsun Borsa İstanbul düşse bile <clears throat> içinde her zaman yüksek getiri sağlayacak bir şirket bulunabilir kanısındayım. Ve dolayısıyla hiçbir zaman borsanın dışında olmayı düşünmüyorum. Konjonktüre uygun bir şirket bulup o şirkete yaslanmayı tercih ederim daha çok. Ama ben bile para piyasası fonuna portföyümün bir kısmını koyma gereği duydum. Dediğim sebeplerden dolayı. Çünkü kendi portföyümdeki hisselerde bile artık getiri beklenti, potansiyel getiri hesaplamalarım öyle çok yüksek hesaplamalar değil. İşte son zamanlarda bir tek hani telekomünikasyon sektöründe biraz yüksek getiri hesaplamaları yapıyorum kendimce. Ama onlar da yine ayrı bir konu. Ayrıca tabii hem kredi çekmek çok zorlaştı. İkinci şeye geçersek hem kredi çekmek çok zorlaştı. Hem de işte borcu olan şirketler bu borcu çevirirken artık çok yüksek faizlerle çevirmek zorunda kalıyorlar. Dolayısıyla borçlanma, özellikle borçlu şirketlere çok fazla yük biniyor. Ve bunların da dolayısıyla değerlemeleri buralarda etkileniyor. Bir önceki, iki önceki videoda finansal giderlerden bahsetmiştik. Buradaki finansal giderler artıyor, net karlar düşüyor vesaire. Ve özellikle son dönemde enflasyon muhasebesiyle gelen bilançolarda görüyoruz ki aslında büyümeler hep böyle enflasyonun altında kalmış büyümeler. Şimdi Ticaret daralıyor. Birkaç tane benim borsa dışında var olan şirketlerden bildiğim kadarıyla mesela bir perakende şirketinde bir şeyim var. Bir yönetici tanıdığım var. Onlar mesela ciddi daralmalar bekliyorlar sektörlerde. Ve hani özellikle seçimden sonra benim ekonomi yönetiminden aldığım izlenim diyeyim. Hani konuşmalardan çıkardığım şeylere bakılırsa kredi kartlarında özellikle çok ciddi bir sıkılaşmaya gidileceğini, işte taksitlendirmenin düşürüleceğini, işte asgari ödeme tutarlarının o yüzdenin arttırılacağını vesaire vesaire düşünüyorum ve ticaretin ciddi yavaşlayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bundan tabii ki de bütün şirketler etkilenecek. Özellikle işte mobilya gibi, işte giyim perakendesi gibi sektörlerin bundan etkilenebileceğini düşünüyorum. Ve şirketlerde belli bir yavaşlamalar da olacak. Bunlar da tabii ki de değerlemeleri değiştirecek. Son olarak da aslında yani son olarak dediğim asıl önemli olan mesele de bu. Şimdi biz FK ile FD bölü FAVÖK ile vesaire belli rasyolar uygulayarak şirket değerlemeleri yapıyoruz ama değerlemenin aslı indirgenmiş nakit analizine dayanır ve mesela risksiz getiri oranı değiştikçe, arttıkça şirketlerin değerlemeleri de düşer. Burada bir örnek, benim aldığım bir kurstan bir şey var. Mesela örnek %15 risksiz getiri oranı var diyelim. Burada hesaplanan piyasa değeri işte hedef fiyat diyeyim 4 lira, bu çok eski bir şey. 4 lira bir hedef fiyat var diyelim. Şimdi biz bu risksiz getiri oranını değiştirdiğimiz zaman direkt formül değişiyor. Mesela %15'ten 18'e çektiğim an 3,6 liraya düşüyor hedef fiyat. Niye? Çünkü indirgenmiş nakit analizi dediğimiz şey aslında bir sene sonraki kazanacağımız paranın, 5 sene sonraki kazanacağımız paranın bugüne indirgenmesinden bahsediyoruz. Yani mesela bugün sizin bir 50 liranız var. Bunun bir sene sonraki kabaca karşılığı 75 liraya denk geliyor. Seneye siz 75 lira kazanacaksınız ve bugüne indirgiyorsanız o parayı 50 lira olarak aslında indirgersiniz. Ve bu seneler arttıkça da bugüne gelişi indirgenmesi epey düşer ve hani bu şey ne kadar fazlaysa işte burada faiz risksiz getiri oranı ne kadar fazlaysa o indirgediğiniz tutar da o kadar azalacaktır. Dolayısıyla şu an mevduat faizleri çok yukarı çıktığı için gelecekte kazanacağımız paraları bugüne indirgerken aslında çok yüksek bir şey, nasıl diyeyim, çok düşük tutarlar çıkıyor. Ve dolayısıyla şirket değerlemeleri de aşağı geliyor. Şimdi indirgenmiş nakit analizinin çok derin şeyine inmeyeceğim ama genelde şey bu. O hani şirketlerin değerlemesini aşağı getiren olay bu. Şimdi geçen sene nasıldı? Geçen sene bu risksiz getiri oranı o kadar da yüksek değildi. Hatta o kadar da değil, hiç yüksek değildi. Enflasyonun çok altındaydı. Ve dolayısıyla değerlemeler biraz hani hem getiri arayışı vardı hem de değerlemeleri bu yukarı çıkartan bir şeydi. Çünkü şirketler neredeyse enflasyon kadar cirosunu, karını arttırırken Aynı zamanda bir baktılar işte bir sene sonraki parayı bugüne indirgerken işte %18 gibi mesela bir risksiz getiri oranı falan uyguluyoruz. Yani bu biraz saçma bir durumdu. Dolayısıyla bunun nasıl sonuçları olduğunu da biraz enflasyon muhasebesi uyguladığımız bu son dönem gelen bilançolarda görebiliyoruz. Şimdi bu sebeplerle ben aslında Borsa İstanbul'da bir yavaşlama bekliyorum. Çünkü neden derseniz şimdi ilk iki ayda baktığımız zaman ilk ay %13 endeks getirisi var. İkinci ay %8 endeks getirisi var ki çoğumuz bunun getirilerin üzerinde kazanç sağlamışızdır. Bu sene ise %3'ten daha fazla bir şeyde geri bu ay geri çekilme var ve bu ay dediğimde aslında 5 günlük bir süreçten bahsediyorum. Bir geri çekilme, durağanlaşma, yerinde sayma belki olacağı kanısındayım özellikle seçime kadar ve seçime kadar dememde de şöyle bir olay var. Şimdi ben bu 2024 değerlendirmesini yazdığımda şunu demiştim. Yılın ikinci yarısında, hatta muhtemelen yılın ikinci yarısına doğru demişim. Faizlerin düşeceğine dair bir öngörüm vardı. Ama şu an özellikle mesela Şubat enflasyonu geldiğinde, beklenti üzeri geldiğinde şu bir bende biraz daha ağır basmaya başladı. Enflasyon öyle kolay kolay düşmeyecek. Bu faiz oranları yüksek kalabilir bir. İkincisi mesela dün hangi bankayı da hatırlamıyorum. Yabancı bir banka rapor yayınladı. Biraz daha %50'ye çekilecek şekilde bir faiz artışı beklentisi paylaştılar mesela. Bunların da olabileceğini düşünüyorum özellikle seçimden sonra. Şimdi bunlar olunca aslında borsadaki şirketler az önce saydığım sebeplerden daha fazla etkilenir hale gelecekler. Yani ne kadar yukarı çıkarsa faizler borsa için o kadar olumsuz olacak. Çünkü hem şirketlerin değerlemelerini aşağı çekecek hem de bizim gibi yatırımcılar için alternatif, iyi bir alternatif oluşmuş olacak. Şimdi ben bu seçimin aslında çok önemli bir seçim olduğunu düşünmüyorum. Az çok sonuçları belli olan, işte sürprizler yaşansa da genel ekonomik gidişat üzerinde bir etkisi olmayacak bir seçim. Ama ne olursa olsun bence yatırımcı için şöyle bir bakış açısı olduğunu görüyorum. Geçen seçimde, seçimden sonra borsa yürüdü gitti. Dolar yürüdü gitti. Şimdi genel özellikle dövizde böyle bir beklenti olduğunu görüyorum. Ben açıkçası dün sabah Mehmet Şimşek Bloomberg'de açıklamalar yaptı. Biraz aynı görüşteyim. Ben bu beklentinin saçma bir beklenti olduğunu düşünüyorum. TL'nin bu sene reel getiri getireceğini düşünüyorum. Dövizde öyle enflasyon kadar bir artış olacaktır bence.
Şimdi bu beklenti nedeniyle biraz önden bazı fiyatlamalar oldu. Borsa çıkar, borsa alayım, döviz çıkar, döviz alayım gibi. Şu anda da dövizde bazı hareketler var. Açıkçası çok geçen seneki gibi bir seçim olduğu kanaatinde değilim. Bunun daha farklı olduğunu düşünüyorum ve bunun da seçim bittikten sonra çok kısa sürede görüleceğini öngörüyorum açıkçası. Benim beklentim bu yönde. Faizler de yükselirse yine aynı dediğim şekilde hem TL reel anlamda değer kazanmaya devam eder hem de borsa açısından çok büyük bir tehdit oluşturur kanaatindeyim. Böyle baktığımızda aslında pek borsa açısından pek olumlu bir tarafta değilim. Şu birkaç aylık süreçten bahsediyorum. Sonrasında ise enflasyon ne zaman kontrol altına alınmaya başlanır? İşte faizler ne zaman aşağı gelmeye başlar? Sonrasında bence tekrardan borsa için olumlu bir zamana giriş yaparız diye düşünüyorum. Kanaatim bu yönde. Ama tabii kanaatim bu yöndeyken şimdi borsa için olumsuz geçer diyorum. Bir anda çok sert bir düşüş olur. Bu sefer de fikrim değişir ya da yarın bambaşka bir karar alınır. Faizlerle ilgili vesaire bilemem. Hatta Mehmet Şimşek görevden alınır falan. Türkiye'de bunlar olabilecek şeyler. Bunlarda her zaman tabii bir risk primi var. Bunlar olursa da fikirlerim değişir. Şimdilik dediğim gibi fikirlerim bu yönde. Burada şu önemli. Şimdi yavaş yavaş 2024 beklentileri geliyor. Ben de oluşabilecek net karlardan, işte FAVÖK beklentilerinden vesaire hedef fiyatlar çıkartıyorum. Bu hedef fiyatlar %80, %100 falan gibi bir getiri potansiyelleri sunmuyorsa açıkçası bence oraya yatırım yapmanın çok bir anlamı yok. Tabii ben burada biraz da şöyle bir şey var. Zamanlama yapıyor gibi bir şey oluyoruz. Çok düz bir yatırımcı için ben eskiden biraz öyleydim, artık değişmeye başladım. Çünkü olan biteni kenardan izleyip biraz tahminlerde bulunup tahminlerim çıksa da çok pozisyonlarımı değiştirmiyordum. Sonucunda da biraz pişmanlık yaşıyordum yani. Artık değiştirmeye başladım. Yani düz bir yatırımcı için aslında atıyorum, örnek veriyorum, Ford Otosan'a yatırım yaptı. On işte şey muhabbetleri var ya, işte kızıma borsa hesabı açtım falan. Aslında onlar için çok önemli şeyler değil bunlar. Ama aktif olarak portföyünü yönetenler için bence hani kenarda en azından biraz nakit tutup, tamamıyla olmasa bile biraz nakit tutup borsanın gidişatını izlemek, faizlerin, mevduat faizlerinin gidişatını izlemek, ülkedeki siyasi durumun gidişatını izlemek falan bir seçenek olabilir. Mesela bir yabancı yatırımcı gelişi bekleniyor. Ama bunun ilk başta ben daha çok tahvillerde göreceğimizi düşünüyorum. Yani hani adam %55 garanti getiri varken niye gidip %60 getiri potansiyeli olan işte bankacılığa girsin ki? Bana mantıksız geliyor. Yani o kadar da şey olduğunu düşünmüyorum. O Faizler düşmeye başladığı zaman şurada yaptığımız şey aslında burada %18 iken işte diyelim ki 10'a geldi. Demin galiba 3.60 falan gibi bir hesap yapmıştı. Piyasa değerine bakıyorsunuz, 5.60'a çıkmış 3.60'dan. Hani getiri potansiyeli, hedef fiyat olarak söylüyorum. Oralarda bu beklediğimiz o faiz düşüşleriyle beraber beklediğimiz yüksek getiri potansiyelleri oluşmaya başlar diye düşünüyorum. Ve oralarda yabancı yatırımcının borsadaki ağırlığının artacağını vesaire düşünüyorum. Ayrıca benim öyle çok yabancı yatırımcı gelmiş gelmemiş gibi değil. Kendi hesabımı yapıyorum ben. Hani ben bir şirketi alırım, birisi gelir benden daha pahalıya alır şeklinde değil de belli bir değer biçtiğim şirket o değerin çok altındaysa ben ona yatırım yaparım ve beklerim kafasındayım. Beklediğim fiyatları gelmezse de temettü alırım. O zaten temettü açıklanınca bunu geçmişte Tüpraş'ta yaşamıştım. Temettü kararı geldiğinde bütün karını dağıttığında zaten ister istemez insanlar bunu fiyatlamak zorunda kalıyor. Yani bu seneden açıkçası beklentim bu şekilde. Daha çok aslında sene değil de seçim ve seçim etrafındaki aylar önemli. Ondan sonra bu yani faiz düşüşleri ne zaman başlar? Şu an kestirmek gerçekten çok zor. Çünkü enflasyon pek beklendiği gibi gitmiyor şu an. Beklenenin üzerinde rakamlar geliyor. Bundan sonra nasıl olur? Bunu biraz takip edip göreceğiz. Merkez Bankası'nın açıkladığı <clears throat> raporda da zaten enflasyon beklendiği gibi gitmezse daha fazla sıkılaşılabileceği belirtilmişti. Öyle bir durumda da strateji tabii ki de borsada değişir. Ben de biraz o taraftayım açıkçası. Stratejim o yönde. Böyle bir video çekmek istedim. Umarım faydalı olur. Farklı fikirlerde olanlara da saygım var. Farklı fikirde olan istediği gibi paylaşabilir, yorum atabilir vesaire. Böyle tekrardan görüşmek üzere.